Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği hoş geldiniz. Bugün Milan turnuvası başladı arkadaşlar ve yanında da Milan paketi geldi. bin beş yüz eFootball parasına satılan bir paket. Oyuncular var, menajeri var. Alalım, oyuncuları fullleyelim, bir ilk on birimize yerleştirelim. Nasıl bir ilk on bir olmakta? E, oyuncuların özelliklerine de bakalım arkadaşlar. Oyuncularda güçlendirici yuvaları var. Elimizde kaç tane rastgele güçlendirici var bilmiyorum ama onlarla da deneyelim. Belki birer seviye daha oyuncuları çıkarabiliriz. Kendi menajeriyle oyuncular kaç seviyeye çıkıyor, özellikleri nasıl oluyor onlara bakalım. Ben de kadroyu bomboş yaptım arkadaşlar. Öncelikle ilk on birimizi oluşturalım. Bunu yapmak için de yorumlarda bazen arkadaşlarımız sormakta. Düşük seviyeli isimleri, standart kartları kadroya aldım. Sonra oyuncular bölümünden sildiğimde arkadaşlar, onları serbest bıraktığımda buradan da sil diyorum. Kadro bomboş kalıyor. Oyuncuları sildiğim için, e, kadro boş gözükmekte. Burada şöyle bir durum var. Önemli bir oyuncuyu silersek bir daha geri getiremeyiz. Yanlışlıkla bir epik futbolcu, sevdiğimiz bir futbolcuyu serbest bırakırsak arkadaşlar bir daha geri getirme yolu yok ne yazık ki. Ben PES zamanında Maradona'yı yanlışlıkla silmiştim. Hala aklıma gelir yani, hiç unutamıyorum. İlk o zaman şey, e, ikon futbolcumdu. Bir de onu da oyun hediye etmişti arkadaşlar. Onu sildim o derece. Hala böyle acısı içimde diyebilirim. Üzülüyorum yani. Belki pek kullanmayacağım bir isimdi o kartı ama insan yine de üzülüyor. İlk özel kartımızı silmiştik. Paketler diyelim. bin beş yüz eFootball parasını alabiliyoruz. Menajerimiz uzun topla kontra ve uzun topla yüksek seviyede oynayabilen bir menajer. Bağlantılı menajer. Bağlantısı için de kanattaki futbolcunun orta uzman olması gerekiyor. Sol kanat ya da sağ kanattaki oyuncunun, dizilişimizde kanat kullanıyorsak belki işimize yarayabilir. Santrafor'da kurnaz olması lazım. Ben mesela fırsatçı golcülerle sürekli oynayan bir ismim arkadaşlar. Kurnaz pek böyle tercih ettiğim bir oyun tarzı değildi. Ama oynayan arkadaşlarımız muhakkak vardır. Kanat ve, e, santrafor'da kurnaz kullanan arkadaşlarımız, kanatta orta uzmanı kullanan arkadaşlarımızın bağlantıda işine yarayacak bir menajer. Bir alalım arkadaşlar. Hepsinde rastgele güçlendirici yuvası bulunuyor. Elimizde bakalım, güçlendiricilere göre de oralara deneriz. Seviye arttırmaya çalışırız. Milan paketini aldık. G P mağazasından da rastgele güçlendirici biz alalım. Sadece bir tane alabiliyoruz. Bazen kampanya olduğunda bunun sayısını Konami arttırmakta. Şimdi kadromuza yerleştirelim. Oyun planı dediğimizde biz daha önce Yamal'ı da almıştık bu hesabımızda. Ben ondan sonra böyle her gün giriş yapıyordum. Reklamları falan da izliyordum arkadaşlar. Yine para birikti. Yine paket alıyoruz. Öncelikle kaleden başlayalım. Nasıl bir ilk on bir olacak? Kaleci Menyan ara ara hediye ediliyor. Yakın zamanda bir kartı da hediye edilmişti. Luka Modric. Bu arada dizilişi bir değiştirelim biz. Bir dört iki bir üç yapsak. Luka Modric dosta, göbekte, ofansif orta sahada oynayabilmekte. Burada stoperimiz var. Şimdilik attık oraya. Santrafor kartıyla Rafael Leao ama başka santrafor varsa onu sol açığa çekebiliriz. Var. O yüzden biz Rafael Leao'yu sola alalım. Player of the Week'te de santrafor kartı var. Stoperimiz. Bir başka stoperimiz.
üç stoper yapacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle orta saha futbolcuları var. Pulisic'i sağ açığa alsak. Kanat futbolcumuz bekte oynayabiliyor. Onu sol beke yerleştirdik. Rabiot'u şöyle yapalım. Ofansif orta sahamızda şurada kalsın. Bir orijinal sağ bek yok. Sol bekte de bu ismimizi kullanacağız. Estupiñán. Güzel isim. Ben gerçek hayatta aslında seviyorum. İngiltere'de de iyiydi kendisi. Sağ bek yok. üç stoper şeklinde. Ha, bu adamı sağ bekte kullanabiliyoruz. Onu oraya bir çekelim arkadaşlar. Şu şekliyle en azından orijinal pozisyonlarında oynayabilmekte. Winter'i de oraya aldık. Kadro bu şekilde. Şimdi tek tek fullleyelim. Ne kadar antrenör istiyor bir de onlara bakalım. Belki paket alıp da ne kadar D P istediğini merak eden arkadaşlarımız varsa bu D P'ler yeterlidir diye düşünüyorum. Rafael Leao seksen bine yakın D P istedi. Ha, menajerini değiştirelim arkadaşlar. Şu an Amorim'de kendi menajerine geçelim. Uzun topla kontraya geçeceğiz. Takım oyu tarzı uzun topla kontra. Şu an yüz, bir tane rastgele güçlendiriciyle belki yüz bire çıkarabiliriz. Gimenez seksen bir bin dört yüz. Bu ayarlarda antrenör isteyecektir büyük ihtimalle. doksan dokuza kadar çıkıyor Gimenez'de. Pulisic yüz olur galiba. Belki de şimdi şeyle de yüz bir olabilir rastgele güçlendiriciyle. Ofansif orta sahada Nkunku. O ağır sakatlığı yaşamasaydı Nkunku. Tam böyle çıkıştaydı. Chelsea'ye gitmişti. Çok ağır bir sakatlık yaşadı. Ben gerçek hayatta çok severim tarzını falan. Çalımları, bileklerine hakim bir isim. Ama çok ağır sakatlık yaşadı. Dönüşünde de forma giydiği giyemedi. Sıkıntılı süreç yaşadı. Chelsea'de olmadı. yetmiş dokuz bin D P'de Rabiot'da. Rabiot da Juventus'tan sonra yanlış tercihler yaptı. Annesi menajer diye arkadaşlar. Bir türlü takım bulamadı, edemedi. En sonunda böyle takım buldu. Orada birkaç yılı onun da yani istediği gibi geç, geçmedi. Kariyeri aslında iyi gidiyordu Juventus'ta. Son senesinde de iyiydi. İyi bir takıma gideceğim ya da iyi bir paraya imza atacağım derken neredeyse boşta kalıyordu. Burada stoperimizi de fullleyecek olursak altmış dokuz bin küsürlerde. Antrenörler bu kadar istiyor arkadaşlar. Çok fazla antrenör istemedi. Estupiñán keşke biraz daha iyi olsaydı. Pavlovic doksan dokuz. Sağ bekimizi de fulllediğimizde doksan sekiz. Kaleci Menyan bedava hediye edilenden daha iyi mi acaba? Player of the Week'e de gelmişti kendisi. O Player of the Week kartı iyiydi. Şu an yüz seviye. Hızlı bir şekilde bakalım arkadaşlar. Ben bir rastgele güçlendirici deneyeyim. Yine yakalamasını düşük yapmışlar bu adamın. Bedava hediye edilen kartında da yakalama düşüktü galiba. Zıplama yüksekti. Bazen zıplamayı düşürüyorlar, yakalamayı arttırıyorlar. Ha, burada ama zıplamayı yine yakalamayı düşürmüş Konami. Bu adam da böyle bir şey yapıyor. Zıplamayı yüksek tuttuğunda yakalamayı düşürüyor, böyle olduğu gibi. Refleksi, farkındalığı güzel. Keşke yakalaması biraz daha iyi olsaydı. Nasıl dağıtmışlar ki oyuncu ilerlemesini? Şöyle bir bakalım.
on iki sekiz şekilde bir dağılım yapılmış. Şurası diğer kısmı hani yakalama şöyle belki arttırılabilir ama oradan düşürüp diğer tarafa vermiş olduk. Bizde rastgele güçlendirici kaç tane var arkadaşlar? dört tane var. Bir tane seçmeli, rastgele de deneriz ama Rafael Leao'da ben seçmeliyi kullanayım istiyorum arkadaşlar. Rafael Leao'ya bakalım. Güçlendirici diyelim. Diyorum ki golcü içgüdüsü basalım. Kendisi santrafor olarak geldi ya. Bu şekliyle yüz bir olacak mı? yüz bir oldu. Rafael Leao'nun bu kartına baktığımızda şimdi santrafor geldi. Bakalım bitiriciliği farkı. Ha, sol açık gelmiş. Ben Player of the Week'le karıştırdım arkadaşlar. Player of the Week kartı santrafor gelmişti. Aa, bir dakika. Ha, santrafor gelmiş. Bu kartı da santrafor geldi. Ben de diyorum sol açık gördüm onu. Ha, burada sol açık yazıyor. Fırsatçı gol. Aa, bu kart fırsatçı golcü çok iyi. Ben hep Rafael Leao fırsatçı golcü istiyordum. Burada fırsatçı golcü arkadaşlar. Player of the Week'teki fırsatçı golcü olmadı. Orası geriye gelen forvet oldu. Farkındalığı seksen dokuz. Top kontrolü yüksek. Bitirecek seksen sekiz. Ya şuralar biraz daha iyi olsaydı keşke. Falsosu seksen üç. Şimdi şut gücü nasıl? Şut gücünü düşük yapmışlar. Bence doksanlarda olabilirdi. Hız hızlanma çok iyi. Denge doksan, fiziksel temas seksen bir. Çalım becerileri olan böyle fizikli bir isim Rafael Leao. Oyuncu ilerlemesi dediğimizde e, bu şekilde dağılım yapmış. Şu uzanmayı arttırdığı için oraya bir veriyor oyun. Diyorum bitiriciliği arttırsak orası da çok artmıyor. Yani top kontrolünü arttırsak biraz daha toplu olan ilişkileri iyi olsa desek yine yüz bir seviye kendisi. Santraforumuza bakacak olursak bir tane de rastgele deneyelim. Bir golcü içgüdüsü olmadı. Duello geldi. Luka Modric'e falan belki işe yarayabilirdi orta saha futbolcularında. Gimenez bir seksen beş sol ayaklı. Kurnaz a bağlantı da sağlayalım arkadaşlar. Kurnaz isimle bağlantı sağlayabiliyorduk. Hızı çok yüksek değil, bitiriciliği iyi olan bir isim. Pulisic'e bir güçlendirici deneyelim. Belki yüz bir yapabiliriz. Serbest vuruş kullanma olmadı. Serbest vuruş kullanma işe yaramadı. Sağ ayaklı boşluk kollayan oyuncu. E, pozisyon antrenörlerle birçok yerde kullanabiliyoruz. Top kontrolü çok iyi. Paslar da var. Bitiricilik de seksenin üzerinde. Falso seksen iki. Hız hızlanma da oldukça güzel. Şut gücü seksen beş. Bir de oyuncu ilerlemesine bakalım. Farklı şekillerde de dağılım yapabiliriz. on iki top kontrolünde. Birazcık bitiriciliği arttırılabilir. Savunmaya bir tane basmış. Pasına oldukça basmış. Belki bitiriciliği de kuvvetlendirilebilir. Nkunku biraz düşük seviyeli oldu.
Şöyle baktım, ben Luka Modric'te bir denesem. Bir de Rabiot'da mı denesem güçlendirici arkadaşlar? Bence ikisini de deneyelim. Belki yüz yapabiliriz. Aşılmaz defans dedi. Hiç rastgele işimize yarayan bir şey gelmedi ne yazık ki. Golcü içgüdüsü, hep yanlış şeyler geldi. Nkunku'ya bakacak olursak seviye biraz düşük. Sağ ayaklı, yaratıcı oyun kurucu. Top kontrolü çok iyi. Paslar bitiricikte ama seksenin üzerinde. Hız hızlanma seksen beş seksen dokuz, şut gücü seksen dört, denge doksan. Çalımları, pas becerileri olan bir isim. Luka Modric tecrübeli isim. otuz sekiz yaşında, kırk yaşındaydı. Ben otuz sekiz mi diyecektim? kırk yaşında. Sağ ayaklı orkestra şefi. Paslar muhteşem, top kontrolü çok iyi. En çok merak ettiğimiz hız hızlanma. Aa iyi. Yaşına göre iyi arkadaşlar. kırk yaşında bir isim için seksen dört seksen. Dayanıklılığı seksen dört. İyi pas dağıtacak geride. Rabiot'a baktığımızda sol ayaklı tam orta saha. Dayanıklılığı yüksek olması lazım. Pasları iyi. Savunma öyle çok yüksek değil. Dayanıklılığı da doksan bir. Fiziksel temas daha da iyi olabilirdi. Ben Rabiot'u PES'te bir çıkarmıştım arkadaşlar Juventus'ta. Ama o kartı efsaneydi. Fizikli falan. Böyle Patrick Vieira gibi bir ka-, karttı. Ama form durumu bazen düşük oluyordu. Kötü oluyordu. Ama Rabiot'un o PES iki bin yirmideki renkli kartını unutamıyorum. Çok güzeldi. Patrick Vieira'm da yoktu benim. Rabiot'la idare ediyordum. O da bayağı iyiydi o zamanlar. E, burada Estupiñán var. Hızlı orta uzmanı. Şimdi kendisini kanada alıp bağlantı kurabiliriz. Pasları var. Savunma çok iyi değil. Hızlı, dayanıklılığı yüksek bir isim. Stoperlerimiz düşük seviyeli. Gabbia, boy bir seksen beş, sağ ayaklı. Defansif özelliği doksan üzerinde. Yavaş bir isim. Burada bir başka stoperimiz Pavlovic. Sol ayaklı. Yerleri değiştirebiliriz aslında. doksanın üzerinde. Hızı yetmiş sekiz yetmiş bir. Sağ bekimize bakmış mıydık arkadaşlar? Ona da yine bir bakalım. Yok edici. Defansif özellikleri güzel. Hızı seksen bir. Şimdi kendisi stoper kartıyla geldi. Ee, sağ beke göre geliştirilebilir. Hızı birazcık arttırılabilir. Şurayı arttırdığımızı düşünsek. Çünkü sağ bekte oynatacaksak hızlı olması lazım. O hızlıyla çok işimize yaramaz. Savunma özellikleri bu şekilde. Hızı seksen sekiz oldu. Dayanıklılığı seksen sekiz. Savunmacı bek verir. Savunma yapar kendisi. Mesela o şekilde olabilir. Savunması fena değil. Hızını da doksanlara kadar getirdik. Şimdi bağlantı sağladığımızda arkadaşlar kanat olması gerekiyor. Estupiñán santraforunda kurnaz olması gerekiyor. Bu şekilde bağlantı sağlayabiliyoruz. Kenara da şöyle yüksek seviyeli isimleri alsak. Burada Cannavaro bedavaya zamanında yazın hediye edilen isim. Bebeto da aynı şekilde yazın bedavaya hediye çıkardığımız isim. Yamal paketindeki Yamal. Messi. Daha sonra burada defansif orta sahamız.
Nico Williams. Mesela o paket daha pahalı. Yamal paketi bin sekiz yüz, menajer yok. Aynı şekilde Messi paketi. O hem pahalı hem de güçlendirici menajer yok. Bunlar biraz daha uygun en azından. Burada bir sol bek futbolcumuz. Şuradan Dalot'u da alalım. Dalot da aslında orta uzmanıydı. Evet, Dalot da orta uzmanıydı. Öyle hatırlıyorum. Bir daha kontrol. Evet. Diğer tarafa Dalot'u alıp şey bağlantı yine sağlanabilir. Şuradan bir isim daha ter- tercih ettik. Bir tane daha isim alalım. Şöyle yerleştirdik. Mesela menajeri değiştirsek bu hesabımızda Amorim var. Açıkta ile oynamakta. Takım oyu tarzı açıkta üç bin doksan dört. Menajeri değiştir. Allegri'yi aldığımızda Allegri hücum futbolcuların seviyesini arttıran bir isim. Takım oyu tarzı uzun top yapsak üç bin doksan beş. Menajerimiz ofansif farkındalığı artı bir veriyor. Top kontrolü de aslında önemli. Her futbolcu için önemli. Bir de hücum futbolcuların seviyesini arttırıyor. Ben beğendim. Güçlendiricileri iyi. Ama ben mesela kanat, santraforda nasıl kullanmıyorum. Hani bu menajer bende olduğunda ben şey yapmazdım. Pek bağlantıyı kullanamazdım. Çünkü kanadı bazen kullanıyorum ama santraforda ben pek kurnaz oyuncu kullanmıyorum. Ama bağlantıyla birlikte belki santrafor futbolcusu da daha iyi kaçışlar yapabilir. Onun daha hareketli olmasını da sağlayabilir. Bir bakıma öyle bir avantajı da olabilir arkadaşlar. Milan paketi bu şekilde. Yani oyunu yeni başlayan arkadaşlarımız da alır mı? Hadi menajer yedi yüz elli futbol paralık menajer alacağımıza bunu aldığımızı düşünsek. Yanında da bir yedi yüz elliye de oyunculara saymış oluruz. Burada Menyan daha önce hediye edilmişti. Bazen Pulisic de Konami hediye ediyor. Şu an Milan'dan dört tane oyuncu hediye ediliyor ama düşük seviyeli. Ha, belki oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız, bir de Milan kadrosu oluşturmak isteyen arkadaşlarımız, bir de bağlantılı menajer. Belki hani ondan dolayı alabilirler ama iyi kadrosu olan arkadaşlarımız Capello'yu alabilir belki yedi yüz elliye. Onun bağlantısında santrafor fırsatçı golcü, orta sahada da orkestra şefi olması yeterliydi. O defansif orta sahanın orkestra şefi olması bağlantıyı sağlamayı sağlıyordu ve birçok iyi insan da, oyuncu da santraforda fırsatçı golcü kullandığı için bağlantı sağlayabiliyor. Belki orkestra şefi o an elde olmayabilir. Yani alınır mı alınmaz mı? Sizler de yorumu görseniz bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarımız belki şöyle hazır bir kadroyla oynamak isterse bir de menajerle belki düşünebilirler. Ama eski arkadaşlarımız dediğim gibi almaya da bilir. Ama Milan fanı olan arkadaşlarımız alabilirler. Milan kadrosu, Inter kadrosu böyle renkli kadrolar oluşturmayı düşünüyorsak o anlamda da düşünülebilir. Inter'in ileride Manchester United'ın, Arsenal'ın da bu şekilde gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Konami'nin anlaşmalı olduğu takımlar çünkü onlar. İleride yine onların turnuvaları gelecektir. Geçen sene olmuştu çünkü. Onların da menajerleri bu şekilde gelecek, oyuncuları gelecek. Sizler de bu paket olsun, daha önceki paket Barcelona paketiyle alakalı ve diğer menajerimiz mesela Capello ile alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.